Ben arada böyle yapacağım.
Ses.
Wow.
Wow.
Bir senin mic checkin bu mu?
Goose, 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 goose.
<laughs> Aynen.
Her videonun başında bunu yapıyoruz ve bunu yaptığımızı koyuyoruz. Millet ne zannediyor acaba?
Evet, neden? Intron zannediyor.
Oha çok kötü oğlum o zaman. Teknik bir şey olduğunu anlatsana.
Değil mi? Ee, bununla sesi sabitliyoruz. Yani böyle yaptığımızda böyle ses dalgası böyle oluyor.
Biz de editlerken diyoruz, ne anlatıyoruz ya? Bugün TikTok'a yeni bir olarak girdiniz.
Wait.
Ve kim olarak girdin TikTok'a şu an?
TikTok'a ben bugün Mahmut'um.
Mahmut.
Evet.
Mahmut ne yapıyor peki abi TikTok'ta?
Mahmut işinden dönmüş ve canı çok sıkılıyor ve hayatında yapabileceği hiçbir hobi edinmemiş.
Evet.
O yüzden TikTok'a giriyor. Onun karşısına <laughs> Onun karşısına ne çıkıyor?
Evet, Türkiye'nin yarısı gibi. <laughs> Dedi böyle.
Buna bakacağız. Ana sayfaya
Evet, C Z N Burak kocaman bir pizza yapıyor mesela, değil mi abi?
Evet, devasa bir pizza yapıyor.
yani iki saattir C Z N Burak'a izlenme kasıyoruz.
<laughs>
Şuna bak. Oha oğlum.
Oo, pizza da bir şey değil mi?
Bu büyümüyor mu abi? Biraz büyütsen çok uzaktayım, göremiyorum ekranı.
Çok kolesterol var ya orası.
Oha bu ne abi? Bir şey diyeyim mi?
Mahmut'un karnı açsa ne yapıyor?
Ama bak.
Mahmut karnı açsa şu an boku yedi yani.
Evet.
Evet.
Evde karısına bağırıyor şu an yemek yap diye.
Gece ikide bunu görüyor böyle.
C Z N Burak sadece yemeği yapmıyor. Adam yeri de inşa ediyor.
Evet evet, fırının da kendi yap- yapıyor. Çok iyi.
Ya TikTok'un belli bir adilsizliği de var. Hani zaten bunu bilerek yapıyorlar. Hani sen sürekli scrollladığında bir seçim yapmıyorsun. YouTube gibi değil. Hani direkt başlatıyor videoyu ve başlattığı anda ona izlenmeyi sayıyor. Hani YouTube'da en azından tercihini yapıyorsun.
Evet.
O yüzden YouTube'da izlenmeler daha değerli.
Ama like atmışlar bir nokta dört milyon.
That's the problem.
<laughs>
Şimdi o bir nokta dört milyon neye dayanarak bunu seviyorlar? Ve TikTok'a ilk girdiğimizde bunun bize çıkmasının sebebi ne?
Reklam vermiş olabilir.
Yani C Z N Burak'ın kaç milyon takipçisi var abi?
Takipçisine bakalım bence.
<laughs> Ona bir bakar mısın diye. <laughs> kırk bir milyon.
elli beş olamaz. Oha! <laughs>
İşte bu yüzden karşısına çıkıyormuş bence.
Evet, evet.
<laughs>
Ama yani TikTok olduğunu düşünürsek aynı şeylerde abone sayısında olan çok kişi vardır, takipçi sayısında olan.
Abi.
Neden C Z N Burak?
Bu kadar yok.
Abi kırk bir milyon yazıyor.
Mutlaka vardır ya. Cellat babam vardı benim.
Türkiye'nin en çok takipçisi olan adamı bu değil mi zaten?
Ne kadar o?
TikTok'ta bu.
Salt Bae var mı?
Nusret mi?
Aynen.
Neden bakmıyoruz?
Bence yok.
Konseptin çok dışında ama çok merak ettim. Tahminleri alalım.
Nasıl be?
yirmi iki.
otuz beş.
What?
sekiz nokta iki mi?
Lan!
What the fuck bro?
Oğlum böyle videolar atarsa zaten. <laughs>
<laughs>
Ya.
Ama çok böyle compound bir hareket gibi. Bütün vücudu çalışıyor gibi hissediyorum şu an.
Aynen değil mi?
Etiketlerde Salt Bae yanlış mı yazıyor? Salt B A yazmış. Çok güzel. Bae diye.
Neden?
Trakyalıdır.
Salt B. Da Bae diye yazıyor.
Neyse. Geri dönüyoruz.
Tatsız.
O şu an yenilendi mi sayfa?
Ya bu herif artık...
Ben
Evet.
Bu herifi görmek istemiyorum.
evet bu çocuğu Instagram'da sürekli görüyorum.
Evet ya.
Her videoda şöyle bir hareket görüyorum. Bunu görüyorum.
Hani biz toplu oturduğumuzda falan bir reklam izliyoruz. Reklamı çok salak bir şey oluyor. Sonra biz diyoruz ulan niye böyle yapmıyor falan. Ulan bu niye böyle yapmıyor tema ve konsept haline getirmiş herif.
Evet.
Ama çok ilgi çekici bir içerik değil aslında.
Ve herkes izliyor.
Ama bunun da yüz milyon takipçisi falan vardır.
Bu adam Instagram'dan ünlü.
Bakalım mı kaç takipçisi varmış diye.
Bu, bu başka, bu başka hesabı.
Hayır hayır.
Lame hesabın.
Orijinali bir de değil yani, üç milyon takipçisi var.
Evet, değil mi?
Pardon. Ama bir şey diyeceğim, ben sürekli bunu yapmamam lazım değil mi? Çünkü
Sürekli yeniliyorsun, yine C Z N Burak geldik karşımıza zaten.
Çünkü izlediklerimize göre Mahmut konseptini bozuyorum.
Evet.
Mahmut şu an şey diyor mu acaba? Lan yeter ama hep aynı adamı görüyoruz diyor mu acaba?
<laughs>
<laughs>
Mahmut ana sayfaya tıklasın.
Mahmut yeni özel sekme açıyor.
Oo.
Evet.
Ne yapacak?
Ama TikTok'a giriyor orada.
<laughs> Aynen değil mi? Karı, karısından gizli.
Solisten V P N'e tıklıyor.
Evet, Mahmut'u bırakıyoruz arkadaşlar. Şu an kimiz?
Tamam.
Şu an beniz hiç TikTok kullanmadık.
Şu an...
Ben hiç TikTok
Oh, tamam.
Hiç mi?
kullanmadım. Geldim şu an.
Ben de hiç kullanmadım.
İlk defa TikTok'a gireceğim.
Siz kullandınız mı? Sen kullandın, sen kullandın.
Instagram'a giriyoruz bence yeterince.
Yani evet, Instagram'da hepsini izlemiş oldum.
Aynen.
Hop bir anda ne geliyor? Dans eden kedi buldum. Bir dakika, gerçekten dans edeceğini düşünmemiştim.
What the fuck? Tamam, ben şu an için memnunum TikTok'tan.
<laughs> Ben bunu sayıyorum.
Yani Instagram videosu kıvamı.
Aynen şu an TikTok.
Of, şu
Yani bunu büyük...
Zaten Instagram'da da
an bir nokta koydum.
Doğru, haklısın.
Instagram'da da vardır aynısı zaten.
Bu müzik ne? İşçi karınca çalışıyor.
S A B ve karınca mı bu?
Ne zaman?
Hayır, adam karıncayı evine taşıyor.
<gasps>
Lan sonra
Ya.
Ama yanlış kabileye koyduğu için onu yiyorlar orada.
Aynen.
ya da karıncanın karısı şey diyor.
Yiyorlar değil mi? Öldürüyorlar.
Ekrem bugün erken geldi.
Abi çok farklı bir boyut kazandırdın şu anda
O oğlum.
Evet ya.
bunu.
Sen o karıncanın evde karısını bastığını düşünemiyorum yani.
İndir aşağı, ne var? <laughs> Aynen.
Baba yine geldi. Niye üzgün? Bir dakika.
Kesin zulüm gören, zulüm gören bir ülke için bir şey yapıyor.
Bugün de böyle.
Res.
Bence hiç alakası yok. Hep güldüğü için farklı bir şey izlenmeye çalışıyor.
Göreceğiz.
Bence böyle sokak çocuklarına falan yardım edecek.
Oğlum çok güzel bir şey oluyor.
Bu arada çok iyi görünüyor ya. Öf, o tereyağı var ya, ne güzel damar tıkar.
<laughs> Biz var ya o tereyağını sadece altı ay makarna yaparak yiyebilirdik yani.
Harbiden ya.
Yapmamıştı.
Ee, patatesler üzgün ama neden?
Üzgün bir patates.
Bugün de böyle.
Bugün de
Bugün de böyle.
Bugün de böyle oğlum, adam çok açıklamış yani.
böyle işte. Yani değil mi?
Her gün gülüyoruz, hep gülecek miyiz kardeşim?
Ama D'yi ayrı yazmamış.
Yani bunu o kadar milyon kişinin sorguladığını sanmıyorum.
O! Oo.
Oğlum, ya yine mi?
Lan gene mi sen?
Git artık. Heh, tamam.
What the fuck?
Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım videodan.
Başkalarının çektiği TikTok'a tepki vererek kendi TikTok oluşturup ve bundan para kazanan kişiye ne deniyor? Kabi deniyor. Ve
Ama
Biz ne yapıyoruz?
prim veriyoruz.
Biz daha, biz daha ibneyiz bence.
bu onun kanalı değil ki. Bu yine onun takipçisinin kanalı yani. Bu farklı bir boyuta taşımış yine.
İnsanların yaptıkları şeylere react vererek video yapan adamın videosunu editleyip koymuş kişinin videosunu izliyoruz.
Evet ve ona react veriyoruz.
Çok iyiydi.
Bunu da biri izlerse.
Oo. <laughs>
Değil mi?
Bu da böyle Elraenn falan
Evde tepki veriyorlar.
<laughs> Evet değil mi?
izliyor değil mi böyle?
Aha.
Ne geliyor? Hiç açıklamaya bakmıyorum.
Zaten Rusça yazıyor sanırım.
O ne?
C dört patlayıcı falan dedi.
Şey,
Abi ben de öyle mikroçip
<laughs>
yok böyle
falan zannettim. Aç alakası.
Neydi ki bu?
şeyler ya, tatil beldelerinde falan oluyor ya, minik hatıra şeyleri. Alaçatı falan böyle.
Tamam, neden bu müzik? Neden Rusça?
Hiç bilmiyorum. Bunu
Açıklama.
Müzik Türkçe oğlum.
yabancılar şey falan.
Müzik Türkçe değil mi?
Kalabalıkta seni buldum şanslı çocuk.
Ha, random
Aa,
Avcı.
biriymiş. Tamam.
alengirli bir şeyler dönüyor burada.
Avcı.
Tamam.
Bunun şey versiyonları vardı böyle yumruk tokuşturup sonra kadına böyle kondom gösteriyor elinde. Kadına kolundan tutup götürüyor falan. Böyle videolar vardı.
Yabancılar da çok hani seks içerikli videolar falan oluyor.
Yabancılar yapıyorlar bunu.
Türkler de yapmaya başladılar. Şey yapıyorlar. İşte yatak, e, mutfak parmaklarına yazıyorlar böyle.
Evet, aa evet.
Koridor. Kız arkadaşını seçtiriyor. Seçiyor.
Seç.
Eee sonra götürürken izliyorsun falan.
Seç yazdım üçüne de. Seç.
Of.
Kim? <laughs> Seninle yatağa atlayıp tatile çıkacağız ve Megan Fox'la sevişeceğiz. Böyle bir üçlü.
Oha, oraya onu yazmış aslında değil mi?
O, onu da mı yazmışlar?
Jumpscare yemek istemiyorum.
What the fuck?
Aa, ağaç mı hareket ediyor?
Ne? Hayır adam var oğlum, boynuzu var, görmüyor musun?
Adam var oğlum bayağı.
Aa.
Çok fake.
Evet.
Evet.
Evet bayağı.
<laughs>
Fake as fuck. on saniye bir eğlendirdi beni ama.
Yaklaşınca gördüm ama.
on saniye bak, hani böyle scrollluyor olsam bir bakarım hmm, deyip geçerim.
Yani.
Hı, deyip geçersin.
Evet. Tam olarak bu video o.
Yani bizi şu an bambaşka yerlere götürüyor bu arada.
Değil mi?
Bence...
Bir Cezene Burak bir. Ondan sonra
B.
Bir.
B.
Tamam dalga geçmeyin artık, daha adam bir şey anlatıyor ama.
ben gidiyorum ama.
Gitme gitme gel.
Öde lan.
Gitmeden önce parasını öder misin? Bro.
Nereye bağlıyor bunu?
Ha, kör taklidi yaparak insanlara ibnelik mi yapıyor? Bu mu?
Çok adice lan.
Ne yapardın ama böyle bir kör gelecek ve telefonuna vurup suya atacak.
Evet ya. Oğlum.
Kurgu.
Görmediğini test ederdim.
Değil mi? Adam bırakıp gidiyor ama.
Hani şöyle falan yapardım.
<laughs> Aynen.
Bak hepiniz hareket yaptınız. O adam da yaparsa döverim.
Ben yapmadım. Falan.
<laughs>
<laughs> Geriye takla atıyor böyle. Devamı vardır bak. Her an twist'e düşebiliriz.
Evet.
Sonra yeni iPhone hediye ediyor.
God damn.
Aa, ama ya.
O da diyor ki hafıza kartım içeride amına kodum.
Aynen.
Ya çok fake bu.
Aa, nasıl görememiş?
Bir de böyle çek.
Bak.
Aa!
<laughs>
Ben serçe parmağıyla göstermesine takıldım sadece. Rahatsız edici.
Şaşırtıcı derecede farklı şeyler gösteriyor. Hani seni bir yere yoğunlaştırmıyor. YouTube'da öyle değil mesela. İzlediğin bir şeyde yok oluyorsun direkt. Ona tıkladığın anda bitti.
Evet, değil mi? Özellikle on üç saniyelik kuş videolarına tıklayınca böyle.
Ama ben şu an ya hiç TikTok izlememiş biri olarak ben şu an halimden memnun değilim ama. Bunu belirtmek istiyorum TikTok'a.
Ne bekliyordun buradan? Ne istiyorsun?
Yani en azından
Sibel Can TikTok'ları izleyelim.
e, e
<laughs> Hayır ya, ne olur.
<laughs> Değil mi ya?
e
Ay çok merak ettim ya, lanet olsun.
Önerilen önerilenlerde.
e Sibel Can sen. Ha, düet mi yapıyorsun?
Ha, düetmiş.
Olsun varsın. Ben, ben böyle de Hiçbirimiz şarkı bilmiyoruz değil
Ben böyle de mi?
Evet.
mi?
Evet.
Oğlum biz türbünde taraftarlar Beşiktaş'a tezahürat ediyormuş gibi.
<laughs> Olsun varsın. Ya Sibel Can artık yaşlanabilir mi lütfen?
Değil mi ya? Neden böyle hala? En son halı reklamında görmüştüm.
Şuna bak oğlum. Lise arkadaşıma benziyor ya.
Bak yine sayfayı yeniledin ve bizi...
Abi.
C Z N Burak bizi böyle bir şeyle karşıladı ve ne olduğunu bilmiyoruz.
Aynen.
Ben artık şuna eminim, C Z N Burak sponsorluk falan, bilmiyorum, reklam falan vermiş TikTok'a bence.
Bence direkt TikTok şey dedi, seni sunuyorum.
Olabilir bu arada. Her seferinde ana sayfaya çıkıyor.
Çünkü muhteşemsin.
Olabilir.
Evet.
Tam bu program için yaratılmışsın.
Yılın insanı ödülü falan da versinler.
Çünkü yani yirmi saniyede ne kadar kompleks bir şey yapabilirsin ki hani.
Bak ne yapabilirsin biliyor musun?
Adam yemek yapıyor işte.
C Z N Tropical Juicy.
TikTok'ta hashtag kısmı varmış lan.
Juicy. Juice da değil lan, Juicy.
Mesela Y K S iki bin yirmi bir için ne videosu çekmiş olabilirler ki?
Y K S ile ilgili hani topallayan öğrenciler falan videoları izletiyor.
Değil mi? Şakalar gelecek şimdi bir sürü.
Bakayım.
Ya da senin Instagram'a attığın story gelecek.
iki dakikada fizik öğrenmek diye böyle giriyor.
Instagram iki yüz milyon görüntülenmesi var totalde.
Oo.
Boston Üniversitesi.
Aşağı.
A Y T, e, ben sınava iki saat önce girdim biliyorsunuz.
Merhaba, yine
Evet.
E, fizikten hiçbir şey yapamadım. Çünkü mal olduğum için.
Evet.
Nasıl full çekmek istiyorum? Seneye bakalım Hintler.
kimsenin umurunda değil ama ben bugün fizik çalışmaya çalışma makyajı yapıyorum.
O.
Konu eksiklerimi kapatamadığım için gözaltımı kapatıyorum.
Sıralamamı yukarı kaldıramadığım için kaşlarımı yukarı kaldım. Sonuçlarım parlamadığı için yanaklarımı parlatıyorum. Ve
Bir güldür güldür şakası var burada. Hani bir mizah dönüyor. Benim hoşuma gitti.
Replikler çok iyi yazılmış.
Tamam da aynı şakadan on tane yapıyor yani. Değil ki.
Hayır. Birinde kaldırdım diyor, birinde kapattım diyor.
Tamam, şakanın matematiği aynı.
Bence yine güzel. Hayır evet teması aynı. Hep aynı şeyi yapıyor. Ama lafları değişik yapması güzel olmuş.
Saygı duy.
Abi skalayı o kadar düşürüyor ki insanlar. Hani bu tarz küçük bir kelime oyunu yaptığında bile şey diyoruz. Fena değil falan. Çünkü adamlar çok düşürdü yaptığı işleri.
Evet. Evet.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum C Z N Burak kesin para verdi ya bu arada.
Lan açıklama Katarca yazıyor.
Katarca ne oğlum?
O zaman işte bu bir duyar videosu.
<laughs> Katarca işte.
Kavurma mı o ya?
Hayır ya.
Helva.
Kadayıfı.
Bu ne bayrağı?
Evet, coğrafyalar konuşsun şimdi. Ne bayrağı bu?
Filistin.
Ben çıkıyorum o zaman. <laughs> Filistin mi?
Evet.
Tebrik ederim.
Ama abi olay burada bizi bunu zorla izlemiş olmamız.
Bir ay önceki olaylar.
Hani istemeden dört tane C Z N Burak videosu izledik.
Evet.
Ve kaç kere gerçekleşiyor oğlum bu TikTok'ta günde. Sonsuz bir güç lan.
Hayır, Cezene Burak günde kaç video atıyor?
Ben olsam sabah akşam atarım, al yaptığı işe bak. Büyük ihtimal şey yapıyordur burada.
İlk bunu çekiyor. Tamam bunu hallettik diyor. Yanda kocaman pilav var, ona geçiyor. Beni kamera çekmiyor. Pilava geçiyor, pilavı yapıyor falan ya.
otuz tane soğan var ya da soymaya başlıyor.
Aynen değil mi?
Kestik.
<laughs> Aynen.
yirmi kişi geliyor ta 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 giriyor. <laughs> Gerçekten merak ettim bu arada. C Z N Burak, beni eğer Dubai'de ağırlamak istersen gelmem.
Kadayıf.
Evet.
Bu kim ne?
Tyler Durden amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Wait till end. Ne yapıyor burada?
Sonuna kadar bekleyelim bakalım.
Hepinizin çok rahatladığını biliyorum ama bir A S M R videosu değil.
Evet.
Bir, bir sanat videosu geliyor herhalde.
Asemre.
Evet, büyük ihtimalle.
Sağda aç.
Çünkü kanalın lan artık.
Neyi bekliyoruz oğlum?
Tamam yani güzel de şeyi niye yedi mesela?
Sen sonunda durdurmuşum zaten.
Ya abi.
Ben bunu komple videoya koymayacağım.
E, daha iyisini görmüştüm.
Ya da tam buraya koyacağım, kimse bir şey anlamayacak.
Evet.
Kahramanlar can veriyor yurdu. Bak seni bir anda bambaşka bir yere yolluyor.
Değil mi?
Ben TikTok'un bu özelliğini beğendim. Hani bu konseptten bahsetmiyorum ama seni aynen farklı bir şeyler görmeni sağlıyor ve biz hiçbir seçim yapmıyoruz hani girdiğimizden beri herhangi bir hashtag yazmadık ya da bir şey aramadık.
Yeni kişilerin de önünü açıyor. Evet.
Bence bu hoşuma gitti.
Yani YouTube'da girsek hep dizi fragmanı falan çıkar büyük ihtimalle karşımıza.
Ama bence bu ana sayfayı yenileyene kadar devam eder.
Ha, yoksa Mahmut şu an YouTube'a mı girdi?
Sadece açacağım. Aynen.
Sıkıldı.
Şu an var ya,
Yeter lan diyor TikTok'tan.
Aynen.
bin tane konseptimiz var böyle, sürekli bir şeyler
<laughs>
Aynen.
değiştiriyoruz.
Ne görüyor? Aaaa!